Hadi çocuklar içeri girelim hadi. Hadi.
Anne ben biraz daha oynamak istiyorum.
Olmaz Anş, yeter bu kadar. Hadi gidelim.
Evet çocuklar, hadi gidelim.
Hadi, hava çok sıcak zaten.
Hadi,
Doğru.
Gidelim.
Hadi gidelim. Ah.
Arti.
Arti.
Arti. Arti ne oldu?
İyisin değil mi? Hadi onu hemen içeri götürelim.
Ha evet. Numaracı karını hemen içeri götür bakayım. Numara yapıyor olabilir, dikkat et.
Evet, çok haklısın kardeşim. Yengen 3 tane çocuğu olmasına rağmen o gece mekanda neler yapmıştı, öyle değil mi? Hatırlıyor musun?
Doğru söylüyorsun. O kadın yüzünden namımız yerle bir olmuştu. Çok büyük bir gösteri yapmıştı.
Yaş.
Yaş yapma.
Bunlarla didişmeye hiç gerek yok. Arti gelinimi de al ve içeri gir.
Öyle. Hey.
Akaş amcam ne yapıyor öyle Anş?
O elindeki çok kötü, çok zararlı. Babam daha önce Akaş amcama bağırmıştı.
Akaş amcaya gidip yapmamasını söyleyelim.
Ama bizi dinlemez ki. Başka bir şey yapmamız lazım. Bu?
Bu şişelerin içine kim boya koydu? Hey! Aptal mısınız? Ne yapıyorsunuz?
Affedersin amca.
Aynı babası gibi. Şimdi görürsünüz siz. Size iyi bir ders vereceğim.
Kusura bakma amca.
Gelin.
Özür dileriz.
Kaçmayın. Babalarına çekmiş bunlar.
Büyük baba, Akaş amca bizi dövüyor.
Hı? Ay sizi yaramazlar.
Burada bir sığıntı olduğunu çocuklara da mı gösteriyorsun?
Ne çocuğu? Onlar şeytanlığın kitabını yazmışlar. Şişelerin içine boya koymuşlar. Bu bizim için büyük bir kayıp.
Sen saygısız ve cahil bu arkadaşlarınla çocuk olan bir evde neler yaptığına bir bak.
Ne? Ben mi utanacağım? Harikaymış ha! <laughs> Çok güzel, çok güzel. Bana utanmaktan bahsedene bak sen. Başkasından çocuğu olan bir adam. Ayrıca dün değil evvelsi gece neler olduğunu unuttun galiba. Çocuklar evde değil miydi ha? Şimdi biz bir şeyler yaparken mi sorun olmaya başladı ha? Gayatri annem öleli daha bir ay olmadı ama sen çalışmalarına başlamışsın bile. En azından Gayatri annemi düşünmen gerekiyordu. Ha? Bu kadar bile dayanamadın.
Konuşmana dikkat et!
Hey!
Anne, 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 anne.
Hey, ne oldu? Ne oldu çocuklar? Ne oldu söyleyin.
Dışarıda Akaş amcayla büyük babam kavga ediyorlar.
Ne? Onu boş verin ve odanıza gidin, tamam mı? Hadi. Yaş'a söylemem gerek. Hayır, olmaz. Yaş'a söyleyemem. Arti iyi değil. Kime söylesem? Gidip ben bir bakayım. Çabuk olmalıyım.
Bana el kaldırmadan önce kaç yaşında olduğunu düşünmen gerekirdi. Şimdi sana kim olduğumu göstereceğim.
Akaş! Ne yapıyorsun? Aklın başında mı? Kendine gel. Büyüklerine el kaldıramazsın.
Önce o bana el kaldırdı.
Ne olur? Ne yapacaksın? İntikam mı alacaksın? O senin baban. Kendi babana el mi kaldıracaksın? Sen daha ne kadar anneni üzeceksin? Hadi. Şimdi ellerini kavuştur, yere çök ve babandan özür dile.
Ne? Özür mü dileyeceğim ha?
Evet.
Tuh! Özür falan dilemem ben. Anne, çekil önümden diyorum. Anne bırak şunu. Bırak diyorum. Hey!
Akaş! Sen babana nasıl el kaldırırsın ha? Sana bütün öğrettiklerimin cevabı bu mu olmalı? Öyle mi? Yazıklar olsun sana verdiğim emeğe. Canın cehenneme, canın cehenneme. Ha? Anneni ne hale soktuğunu görüyor musun? Ah, aman tanrım, aman tanrım.
Çocuklar bize tam zamanında haber vermiş. Sen iyisin değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.